Çok kıymetli bir konuğum var stüdyomda. Murat Savcı bizlerle birlikte, İzocam Genel Direktörü. Hoş geldiniz yayınımıza Murat Bey.
Hoş bulduk Sevda Hanım. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan e, birçok konu var tabii. E, gerek işte karbonsuzlaşmadan e, işte bina, binalardaki işte bu e, emisyonlara kadar birçok konuyu konuşacağız. İzocam bunun için neler yapıyor konuşacağız ama önce bir İzocam için iki bin yirmi üç yılı nasıl geçti? Artık iki bin yirmi üç senesinin son aylarındayız. E, iki bin yirmi dört planları, hedefleri neler? E, İzocam'ın faaliyetleri neler? Bir e, sizden İzocam'ı dinleyelim, sonrasında sohbetimize devam edelim.
Elbette, memnuniyetle. Ee, İzocam e, Türkiye'de yalıtım sektöründe faaliyet gösteren bir şirket. Tabii benim jenerasyonum çok iyi bilir İzocam'ı. Çünkü bizim İzocam'ın seksenli yıllarda böyle efsane olmuş bir reklam kuşağı vardı. Hatırlarsanız sağ olasın İzocam diye. E, o çok bilinen bir şeydir. Türkiye'de yalıtım sektörünü aslında başlatan şirket İzocam'dır. E, en eski sanayi kuruluşlarından biri Türkiye'nin. Yalıtım sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Hala yalıtım sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Taş yünü, cam yünü, e, X P S, E P S yani köpükler, e, kauçuk, e, sandviç panel, bu ürünlerin üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Tesislerimiz var, üretim tesislerimiz. Dört tane üretim tesisinde İzocam faaliyetlerine devam ediyor. İstanbul, e, Dilovası, Gebze, Eskişehir ve Tarsus'ta. Tarsus'taki cam yünü tesisimizde en büyük tesis. E, burada e, tabii cam yünü ve taş yününe birazcık altını çizmem gerekiyor. Çünkü bu ürünleri üretmek birazcık ağır sanayiye giriyor. Bizim buradaki üretim tesislerimiz ağır sanayi sınıfında ve yüksek fırın çalıştırıyoruz. Yani yirmi dört saat yedi yirmi dört çalışan tesislerimiz var. E, bu yüzden de iş biraz e, stresli bir iş. Ama e, bir taraftan da yalıtım sektörüne hizmet ettiğimiz için aslında biz çok önemli bir görev yapıyoruz. Çünkü belki birazdan da e, bahsederiz. Yalıtım Türkiye'nin ihtiyacı olan önemli konulardan birisi.
Şimdi peki biraz da e, bina ve inşaat kısmına geçmek istiyorum ama orada yine merak ettiğim birkaç soru daha var. Onları da sormak istiyorum. Şimdi bu e, iki bin yirmi üç senesi rakamsal olarak nasıl geçti? Yani e, çünkü biliyorsunuz bu e, yüzyılın felaketini geçirdik. on bir tane ilimizde gerçekleşen çok büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. Oradaki binaları yeniden sıfırdan inşa etme süreci başladı. Bununla ilgili yeni binalarda Ee, ki işte mesela İstanbul'da da yine kentsel dönüşümle ilgili birçok yasa çıktı. Kentsel dönüşüm başkanlıkları kuruldu. En baştan e, sıfırdan bir dönüşüm e, geçirecek inşaat sektörü, e, gayrimenkul sektörü. Buradaki durum, e, yalı, şimdi yeni binalarla birlikte tabii daha bilinçlendi bu taraf ve belli yasalar var zaten. Yalıtımda böyle bir zorunluluk var mı bilmiyorum ama e, bunun size İzocam'a yansımaları e, rakamsal olarak nasıl oldu onu bir konuşalım.
Şimdi tabii e, yani iki bin yirmi üç yılı İzocam için e, iyi geçti, onu söyleyebilirim. Hani o konuya e, temas etmemiştik. Ama tabii e, biz iki bin yirmi üç yılını hedeflerimizin üstüne çıkarak e, gerçekleştiriyoruz.
Ama tabii burada biz e, maalesef Şubat ayında çok acı bir deprem yaşadık. Bizim e, tesisimizin de olduğu bölgede oldu bu deprem. Maalesef bizim çalışanlarımızdan da etkilenenler oldu. E, ve e, bu e, tabii ki e, hiç istenmeyen bir durum ama ülkemiz e, deprem kuşağında olan bir ülke. Bunu her zaman yaşayacağız, yaşamaya devam edeceğiz. E, bunun e, tabii bunun önlem alınarak ancak önüne geçilebilir. Binalarımızı daha sağlam yapmak zorundayız. E, ve işte e, burada yalıtımlı binada binanın sağlamlığına katkıda bulunan bir unsur. E, onun da altını çizmek istiyorum. Ama e, dediğim gibi yani e, bu e, deprem e, bölgesinde depremden sonra devletimizin de desteğiyle birçok projeler başladı şimdi. O projelerde biz de İzocam olarak hizmet veriyoruz, destek veriyoruz projelere e, ve e, oradaki e, e, duruma biz de katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Şimdi İzocam olarak e, sera gazı emisyonları ile ilgili, karbonsuzlaşma ile ilgili e, çünkü üretim ayağını birazdan konuşacağız. Tabii e, sektörün dinamiği o, yani e, mecburiyeti o, yani bu ürünün çıkması için e, bu şekilde e, sera gazı ve karbonsuzlaşma ile ilgili çalışmalar olmak durumunda. E, bunun azaltımı için neler yapıyor e, İzocam, onu konuşalım istiyorum. Sonrasında da e, tabii bu iklim krizinin etkileri de giderek arttığı için de e, sera gazı emisyonlarının artışı hala yeterli düzeyde de değil. Bunu azaltmakta e, tüm dünya olarak, bu arada ülkemiz için de konuşmuyoruz. E, bu konuda çalışmalar var, belli yasalar var, e, belli prosedürler, düzenlemeler çıkıyor. Bunlara uygunlukla ilgili olarak. İzocam'ın buradaki hassasiyeti ne, onu konuşalım.
Şimdi öncelikle tabii e, bu çok güzel bir konu aslında. E, az önce de bahsettiğim gibi biz hem cam yünü hem de taş yünü üretimlerinde ağır sanayi sınıfında bir şirketiz ve bu üretimlerimizi yüksek enerji ihtiyacıyla yapıyoruz. Onu da şöyle bahsedeyim, doğalgazla çalışan bu tesisler var bizde ve yıl aylık milyon metreküplerden fazla doğalgaz tüketimimiz var bizim. Yani İzocam olarak her tesisimizin, iki tesisimizin de bir milyon metreküpten fazla aylık doğalgaz tüketimi var. Tabii böyle bir durumda e, enerji tasarrufu çok önemli bir konu haline geliyor ve karbondioksit salınımı da önemli bir konu haline geliyor. Şunu söyleyeyim, biz iki bin elli yılında sıfır karbonlu bir şirket olma taahhütü verdik. Kendi kendimize bu sözü verdik. Bunu da ilan ettik. iki bin elli yılında sıfır karbonlu bir şirket olacağız. Bu hiç kolay bir hedef değil. Çünkü e, bu kadar e, ağır sanayide üretim yapan bir şirket olarak bunu gerçekleştirmek gerçekten çok zor olacak. Ama bunun için e, bir yol, e, rota çizdik kendimize. E, e, etap etap hedefler koyduk. İlk hedefimiz de iki bin otuz yılına kadar karbondioksit düzeyimizi yüzde otuz seviyesinde azaltmak. E, bunun için birçok proje yapıyoruz. E, güneş enerjisi sistemlerinden atık dönüşümüne veya e, fırınlarımızın daha verimli kullanılmasına kadar birçok projemiz var. Enerji geri dönüşümü var. E, bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bu çalışmalar çerçevesinde e, tabii ki e, karbondioksit düzeyimizi düşüreceğiz. Diğer e, konu tabii o daha da önemli. E, biliyorsunuz dünyada bir e, küresel ısınma problemi var. Küresel ısınma probleminde e, tabii ki çözümlerinden birisi karbondioksit seviyelerinin azaltılması. E, burada biliyorsunuz e, Avrupa'da e, kendine koyduğu Avrupa'nın Fit for fifty five diye bir hedef var. Bu iki bin otuz yılına kadar e, bin dokuz yüz doksan yılı karbondioksit seviyelerinin yüzde elli beş oranında azaltılması. E, bu hedefler çerçevesinde Avrupa'da çok ciddi değişiklikler olacak. E, onları biliyoruz, takip ediyoruz ve e, biz de o paralelde e, sürdürülebilirlik e, adı altında bu çalışmaları yapmaya başladık ve önümüze de çok iddialı hedefler koyduk diyebilirim.
Devam edelim şimdi. İzocam Genel Direktörü Sayın Murat Savcı ile birlikteyiz. Enerji Hattı programımızda önemli başlıklardan aslında konuştuk. Ama şimdi bakıyorum notlarıma, bir e, inşaat sektöründe özellikle e, yalıtım sektörü sizin e, hizmet verdiğiniz en önemli kalem değil mi inşaat sektörü?
Evet.
Yanlış bilmiyorsam Murat Bey. İnşaat sektöründe özellikle sıfır emisyonu çok vurgula, e, vurguluyor sistem ve inşaat sektörünün e, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için, karbonsuzlaşma için ve sıfır emisyonu e, azaltmak için binalarda e, inşaat sektörünün karbonsuzlaşmasının büyük önem taşıdığını vurguluyor. Ve bunun yüzde doksan beşe varan tasarruflar sağlandığı hesaplanıyor geleneksel yapılarda, geleneksel binalara göre.
Evet. Şimdi o konuyu birazcık açmak isterim. Bu çok önemli bir konu. Türkiye'de mevcut binaların, bütün e, binaların sadece yüzde yirmisi yalıtımlı durumda şu anda. yüzde sekseni Türkiye'de mevcut binaların henüz herhangi bir yalıtıma sahip değil. E, ve burada e, şöyle ciddi bir problem karşımızda. Türkiye biliyorsunuz enerjide dışa bağımlı bir ülke hala. Ve bizim e, son iki yıldır enerji faturalarımız yıllık yüz milyar dolar civarında gerçekleşiyor. E, bu özellikle bu e, küresel krizlerden dolayı, savaşlardan dolayı yükselen doğalgaz fiyatları bunu çok etkilemiş vaziyette. Ve bizim e, şu anda e, bu e, mevcut binalarımızdaki e, enerji kullanımı Türkiye'deki bütün enerji kullanımının yüzde otuz otuz beş civarı e, oluyor. Yani bütün ülkemizin ihtiyacı olan enerjinin üçte birini biz binalarda kullanıyoruz. Bu enerjinin de, bu binalarda kullanılan enerjinin de yüzde seksenini ısıtma ve soğutma için kullanıyoruz. Yani bizim burada yapacağımız yalıtım, yalıtım çalışmaları direkt aslında bizim ekonomimize etki edecek bir faktör olacak. Ben hep bunu söylüyorum. Biz milli bir görev yapıyoruz aslında. E, cari açığın azaltılması için çalışan bir sektörüz.
E, bütün binalarımız bizim e, teorik bir e, değerden bahsediyorum. Yalıtımlı olsa şu anda yılda sekiz on milyar dolarlık bir tasarruf sahibi olabiliriz ülke olarak. Daha az enerji kullanacağız. E, sizin belirttiğiniz noktaya da geri geleyim. Evet, şu anda e, yalıtımı olmayan bir binaya göre sadece mevcut standartlarda Türkiye'deki yalıtım yönetmeliklerine uygun olarak yalıtım yapılsa dahi yüzde altmışa varan enerji tasarruf sağlanabiliyor. Eğer gerçekten sıfır enerjili binalara doğru gitsek tabii ki yüzde doksanın üstüne çıkıyor bu yalıtım. Yani çok ciddi bir tasarruftan bahsediyoruz. E, o yüzden yalıtım, binalara yapılacak yalıtım aslında e, kendi kendini de finanse eden bir sistem olarak karşımızda duruyor. Çünkü yapılan yalıtımın parası en çok üç yıl içinde e, geri dönüyor e, o binaların sahiplerine, oturanlarına. E, bu tabii ki çok önemli bir konu. Bunun üstünde bir kere çalışmamız gerekiyor. Diğer bir konu tabii Türkiye'de yalıtım standartları. Şimdi yalıtım standartları Türkiye'de maalesef daha Avrupa'daki standartların gerisinde. Şimdi e, az önce bahsettiğimiz konudan e, birazcık şey yaparsak, Türkiye'de metrekarede binaların, şu anda yalıtımlı binaların metrekaredeki enerji ihtiyacı yüz yirmi yüz elli e, kilowatt arasında. Bunu e, biz e, şu anda yeni yönetmeliklerle daha hala yüzün üstünde tutmaya çalışıyoruz. Ama Avrupa şu anda otuz elli civarında. Yani düşünün farkı. E, onlar bizden e, neredeyse dörtte bir seviyesindeler ve e, bizim de oralara gitmemiz gerekiyor. Bunu kişi başına e, yap, e, yalıtım sarfiyatından da görebiliyoruz. Çünkü Türkiye'de e, kişi başı sıfır nokta on beş sıfır nokta yirmi metreküplük bir yıllık sarfiyat var. Yalıtım malzemesi sarfiyatı Avrupa'da sıfır nokta elli sıfır nokta altmış arasında. Ki orası doymuş bir pazar nispeten, binalar yalıtımlı. Ona rağmen öyle bir pazardan bahsediyoruz. Çok önemli bir konu, çok önemsiyorum. Sadece hani bu İzocam olarak önemsediğim bir konu değil, vatandaş olarak da önemsediğim bir konu. Çünkü yalıtım demek bizim dışarıya olan bağımlılığımızın azalması, cari açığımızın düşmesi demek.
Biz şimdi hem e, sizin de söylemiş olduğunuz gibi e, enerji artık e, çok önemli bir noktada. E, bakanlık tarafından da, özel sektör tarafından da sürekli hem küresel tarafta hem e, ülkemizde, yani enerji dediğimizde aslında tüm dünya ülkelerinin aynı bayrak yarışında, aynı sınırda olduğunu görüyoruz biz. Ve özellikle tüm sektörlerde olduğu gibi enerji verimliliği bir kere, enerji verimliliği çok e, konuştuğumuz bir konu. E, bununla ilgili tabii biz bireysel olarak binaları konuşuyoruz ama e, özellikle büyük montanlı üretim yapan sanayilerin, büyük şirketlerin de tabii E, bu konuda e, daha özenli olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama biz bireysel olarak neler yapabiliriz konuştuğumuzda siz de dediniz belki iki üç yılda kendini amorti edecek. Belki şu anki durumda yüksek maliyetli gibi gelebilir ama e, sonrasındaki rakamlara baktığımızda yani işte bu binaların soğutma, ısınma e, faturalarına yansımasını gördüğümüzde orada çok büyük e, azalışlar görüyoruz. Doğru mu?
Tabii, tabii. Çünkü şimdi şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'de hane başı yıllık ortalama doğalgaz tüketimi dokuz yüz ile bin metreküp civarında. Elektrik tüketimi de üç bin kilowatt saat. Ortalama bir haneden bahsediyorum. Biz bunu doğru yalıtımla bu üç yüz metreküp doğalgazın altına düşürebiliriz. Elektrik tüketimi de bin, bin kilovatın altına düşürebiliriz. Yani bin kilowatt düşürebiliriz. Yani düşünün, o kadar büyük bir tasarruf var ki burada e, o hane halkına direkt yansıyacak bir konu. Yani burada işte binalarımızda oturan insanlar aylık doğalgaz faturası bin lira ödüyorlarsa o fatura bir anda üç yüz liraya düşebilir. Yani bu gerçekten çok önemli bir konu. Diğer bir konu da tabii sanayiden bahsettiniz. O da çok e, doğru bir yaklaşım. Sanayide daha henüz biz yalıtımdan çok bahsedemiyoruz. Çünkü öyle bir e, e, bilinç henüz daha çok fazla yok. Ama bu da çok önemli bir konu, sanayide yalıtım. İkincisi, bizim de hizmet verdiğimiz, İzocam olarak hizmet verdiğimiz sanayi tesislerinde yalıtım var. Ki o da bizim çok özel ürünlerimizle e, hizmet verdiğimiz bir sektör. Mesela beyaz eşya sektörü, kimse e, bunu çok fazla farkında değildir. Veya işte rafineriler veya termik santraller. Biz buralarda ürünlerimizle İzocam olarak çok fazla hizmet ve destek veriyoruz. E, bu bilinç gelişmeye devam ediyor. Yani tesisat yalıtımı da mesela binada hiç ondan bahsedilmez. Ama biz bina yalıtımı deyince cephe ve çatı diye düşünürüz.
Evet.
Ama bir de binanın içindeki tesisatlar var. Oralara da biz İzocam olarak hizmet veren bir şirketiz. Özel ürünlerimizle. Bu da çok önemli.
Şimdi tam aslında siz e, oraya getirmişken sohbeti burada yine e, siz vurguladığınız elli sekiz yıldır e, sektörün yalıtım tarafındaki liderlerinden bir tanesi İzocam firması. E, bu konuda tabii e, işte bu karbon nötrden bahsediyoruz, iklim nötrden bahsediyoruz. Binalardaki bu emisyonların azaltılması ile ilgili sohbet başlıklarımızı açtık karbonsuzlaşma ile ilgili. Bunun bir de teknoloji tarafı var. Yani e, siz e, İzocam olarak bu Ar-Ge inovasyona e, daha az daha az yalıtımla ilgili daha büyük teknolojilere e, imza atıyor musunuz? iki bin yirmi dörtteki planlar neler? Bu konuda daha yüksek teknolojiyle e, çünkü e, üretim kısmını konuşacak olursak daha inovatif ürünlerle sektöre hizmet vermeye başlarsak daha az enerji e, harcamış olacağız. Enerji verimine daha çok e, katkıda bulunacağız. Şimdi biraz yatırım, Ar-Ge, inovasyon tarafını konuşalım.
Evet, e, bu da gerçekten çok önemli bir başlık. E, biz de sektörün e, lider oyuncusu olarak Ar-Ge'ye ve inovasyona çok önem veriyoruz. E, her yıl bizim takip ettiğimiz bir inovasyon katsayımız var İzocam olarak.
Bu e, geçen yıl e, yüzde yirmi iki civarında gerçekleşti. Ondan önceki yıl yüzde yirmi idi. Hedefimiz yüzde yirmi beşlere çıkmak burada. Bu ne demek? Biz e, son beş yılda e, yeni çıkarttığımız ürünlerin ciromuz içindeki payı yüzde yirmi demek yani. Yani sürekli kendini yenileyen bir şirketiz. E, yeni ürünler çıkarıyoruz. E, bu çok önemli bir konu. İnovasyon e, zaten sizin de dediğiniz gibi hem son tüketicinin hayatını kolaylaştıracak bir ürün oluyor, hem de daha az enerjiyle üretilen, daha e, yüksek teknolojiyle üretilen ve karbondioksit salınımını da azaltan ürünler oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Bunun, bunun yanında İzocam olarak tabii tesislerimizde de biz otomasyona ağırlık veriyoruz, yatırım yapıyoruz. E, tesislerimizin gelişmesi için, yani endüstriyel e, elimizdeki e, e, donanımın gelişmesi için de çalışıyoruz. Otomasyon, dijitalleşme, bunlar hep bizim gündemimizde olan konular. Bunlarla da tabii ki sürdürülebilirlik başlığımız, onun altını çünkü e, sadece biz karbondioksit olarak görmüyoruz. Bakın o sürdürülebilirlik başlığının altında sadece karbondioksit tasarrufu yok. Orada su tasarrufu var. Orada atık e, yönetimi var. Bunlar çok önemli konular. Bunların hepsinin üstünde tek tek duruyoruz.
Peki şimdi siz İzocam olarak hem e, bu sektöre, e, yalıtım sektöründe üretim yaparken dediğiniz gibi e, üretim kısmında da bu emisyon maliyetlerinizi azaltmak zorundasınız. Çünkü o tarafta harcadığınız kaynağın e, bir şekilde yüksek olduğunu biliyoruz. E, hem bu tarafa dikkat etmek zorundasınız üretim kısmında İzocam olarak, firma olarak ayrıca, ayrıca buna hassasiyet göstermek zorundasınız. Hem de e, bir taraftan da sektörü domine etmek, sektörü yönlendirmek ve bu konuda bilinçlendirmek adına. İhracat var mı peki İzocam'da?
Tabii ihracat e, İzocam'da uzun yıllardan beri ihracat var. E, biz zaten sektörümüzde her yıl ödül alan bir şirketiz ihracat e, sıralamasında. E, elliden fazla ülkeye ihracatımız var. E, yaklaşık ciromuzun yıldan yıla değişiyor. yüzde yirmi, yüzde otuz arası ihracattan geliyor. E, ve bugüne kadar e, yani çok fazla değişik ülkelere ihracat gerçekleştiren bir şirketiz. yedi yüz bin metreküpten fazla yıllık ihracat yapıyoruz. E, bu çok önemli e, bir konu bizim için ihracat. Çünkü burada da ekonomimize katkı veriyoruz ihracat yaparak. Çünkü tamamen yerli ürün bizim ürettiğimiz ürün. E, bu e, tabii beni özellikle benim e, ilgi alanım bir de bu. Buraya çok yoğunlaşıyoruz. İhracatta e, kendimizi çok daha fazla geliştirmek istiyoruz. E, taş yünü, cam yünü, e, X P S, e, sandviç panel ağırlıklı, e, son dönemde kauçuk, bu ürünler ihracatımızdaki portföyü oluşturuyor. Ama e, dediğim gibi yani yakın coğrafyadaki bütün ülkelere bir kere İzocam olarak ihracımız var.
E, işte e, dilerim ki bu önümüzdeki dönemde savaşlar da biterse e, coğrafyamızda burada çok daha büyük gelişime açık bir alan olduğunu düşünüyorum.
Özellikle de e, ekonomi ve enflasyonist ortamda hem küresel tarafta savaşlarla birlikte pandemiden sonra hem ülkemizde hem dünyada ihracatın ülkemize döviz girişinin çok önemli olduğunu her seferinde konuşuyoruz. Özellikle Ticaret Bakanlığı ya da şey bakanlıklar, ilgili bakanlıklar tarafından da e, son dönemde yapılan açıklamalara bakıyoruz. E, ihracat yapan ve özellikle yeni teknolojilerle aslında yüksek katma değerli ürünlerle te, e, ihracat yapma ayağı bu tarafta çok önem kazanıyor. Ve bu tarafa yeni teknolojilerle e, ihracat yapan firmalara da ekstra e, ehemmiyet verildiğini, destek verildiğini, finansan, finansmana erişimde de belki de bu konularda da e, büyük desteklerin olduğunu biliyoruz. Şunu sormak istiyorum. Az önce dediniz ki yurt dışında, dünyada yalıtım tarafında daha az aç açlık var, daha doymuşluk var. Türkiye'de hala yüzde sekseninin aslında e, sektörün yalıtımlı olmadığını söylediniz binaların. Yurt dışına ihracat ve Türk ürünlerinin, markanın, İzocam'ın markasının, kalitesinin e, orada kabullendirmek daha mı kolay? E, orada yaşadığınız, e, oradan beslendiğiniz konular neler, yaşadığınız sıkıntılar neler diye sormak istiyorum şimdi.
Şöyle şimdi tabii biz e, çıtayı nereye koyuyoruz? Çıtayı Avrupa ülkeleri seviyesine ve Amerika seviyesine koyuyoruz ama daha çok Avrupa ülkeleri çünkü orada çok yüksek gerçekten. Ama bizim e, diğer taraftaki coğrafyaya bakarsak tabii Türkiye çok ileride. Yani Orta Doğu coğrafyasına bakarsak veya Doğu coğrafyasına bakarsak orada ülkemiz çok ileride. Biz e, ne yapıyoruz? Biz Avrupa'dan tabii ki ilham alıyoruz. E, ürünlerle, standartlarla. E, bunu dernek çalışmalarımızda da yapıyoruz e, açıkçası. E, ve ihraç ederken de ürünlerimizi pazarlara yönelik ürünler ihraç ediyoruz. O pazarlara uygun. E, çünkü burada çok değişik pazarlar var. İşte bizim ihraç pazarı, pazarlarımızdan biri Mısır, diğeri Bulgaristan mesela veya Yunanistan e, veya Azerbaycan. Bu pazarlar tabii birbirlerinden farklı pazarlar. E, buralara e, uygun ürünler üretip sadece bazı pazarlara mesela yönelik ürettiğimiz ürünler var. Bu pazarlara o ürünleri gönderiyoruz. E, ben şunu söylemek istiyorum. Bizim e, ihraç ettiğimiz coğrafyada, Orta Doğu coğrafyasında Türkiye gerçekten e, son yıllarda prestiji çok artmış bir ülke. Yani bizim üretim kalitemiz, bizim ürün kalitemiz çok beğeniliyor, takdir ediliyor ve bu nedenle de birçok ülkede biz tercih ediliyoruz. E, onu söyleyebilirim. Bu nedenle mesela İzocam Mısır'da cam yünü pazarında lider bir e, şirket. E, bu bizi de gururlandıran bir konu. Onu da söylemeliyim.
Kesinlikle yani e, diğer firmalar, sanayicilerimizi de ağırlama fırsatı buluyoruz. Hangi sektörde olursa olsun, yani tarımdan halıcılığa kadar, belki e, teknolojiye kadar e, Türk ürünlerine olan, e, Türk ürünlerinin kalitesine olan e, talebi biz ihracatta, e, yurt dışı pazarlarında burada konuşuyoruz.
Şimdi İzocam Tekiz ürün gamı içerisinde e, yer alan poliüretan e, P I R, yanlış okumuyorsam e, ve taş yünü dolgulu yalıtımlı çatı panel ürünlerinin özelliklerini konuşalım.
Evet.
Son dakikalarımız. Yeni ürünler var mı? Ürün gamı ne? İzocam'ın sektöre hizmet verdiği e, ürünler ya da hiç duymadığımız ya da geliştirilen e, ürünler neler? Burada son dakikalarda onları konuşalım isterim.
Tamam. E, bu konu tabii e, güzel bir konu çünkü Tekiz e, bizim diğer ürün gruplarından ayrı bir ürün grubumuz. Tekiz sandviç panel grubu. Burada sizin de bahsettiğiniz gibi bu iki tarafı e, metal, ortası dolgu ya taş yünü ya poliüretan ya e, pır dediğiniz poliizosiyanat. E, bu malzemelerle doldurulmuş sanayiye, ağırlıklı sanayiye hizmet veren bir şirket. Ama bunu e, kırsalda mesela binaların çatılarında da kullanılıyor bu ürün. E, burada ama ağırlıklı sanayide kullanılan bir ürün. E, sanayi tesislerinin yapımında bu paneller, sandviç paneller kullanılıyor. E, sandviç panel yerine saç da, e, şekillendirilmiş saç da üretiyoruz. Onu da e, e, sunuyoruz e, son kullanıcının e, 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 hizmetine. E, buradaki ürünlerimiz arasında mesela inovatif ürünlerimiz var. Onlar nedir? Güneş paneli, güneş paneline uyumlu e, sandviç panel ürünlerimiz var. Bunu yeni çıkarttık geçen yıl. E, güneş panelleri biliyorsunuz artık yenilenebilir enerji hep gündemimizde ve sanayi tesislerinde çoğunda da güneş paneli e, uygulamak istiyorlar. Bunun uygulamasını çok kolaylaştıran e, böyle inovatif bir ürün e, çıkarttık geçen yıl. O mesela bizim benim çok e, beğendiğim ve beni çok e, gururlandıran bir ürün. Bunun haricinde cam yünü tarafında bizim çok fazla Ar-Ge çalışmalarımızda çıkan ürünler var. Son çıkan yeni Optima Smart diye bir ara bölme ürünümüz var. Bu e, rulo şeklinde açılıyor. Uygulaması çok kolay. Gerçekten e, uygulamacının hayatını çok kolaylaştıracak bir ürün. E, sanayiye yönelik yine e, ürünlerimiz var. Yeni çıkarttığımız. İzocam aynı zamanda gemi sanayine de hizmet veren e, bir şirket. Orada çok inovatif ürünlerimiz var. E, gemi sanayi de Türkiye'nin gelişen sanayilerinden birisi. E, birçok yani inovasyon bizde hiç bitmiyor. Çok fazla inovasyon var.
<coughs> Şunu soracağım. Sanayi tarafında e, neden güneş, e, tabii ki güneş enerjisi sistemleri, panelleri, solar enerji tarafı çok önemli ama e, orada tamamen yüzde yüz yalıtıma geçilememesinin sebebi son dakikalarım ama fosil yakıtı artık e, fosil yakıt tamamen hayatımızdan çıkaramamamız mı diye sorayım.
Evet tabii yani şöyle yenilenebilir enerji yani bir solar enerji henüz daha o kadar bizim ihtiyacımızı karşılayacak kadar bir enerji yaratabilecek bir kaynak değil henüz. Yani bunu belki rüzgar, güneş hepsini birleştirip bir noktaya varılabilir ama tabii bizim gibi yüksek enerji kaynağı ihtiyacı olan şirketlerde bu henüz çok zor bir e, konu. Yenilenebilir enerji bunu yavaş yavaş yıllar içinde yükselterek belli bir noktaya getireceğiz. Ondan sonra teknoloji de gelişiyor. Bakın bugün güneş panellerinin verimliliği çok arttı.
E, dilerim ki e, yakın bir gelecekte artık biz fosil enerjiyi e, gündemimizden çıkaracağız ve yenilenebilir enerjiyle bu üretimleri yapabileceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Murat Bey. Çok keyifli bir programdı.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
E, katkı için çok sağ olun. Teşe- e, kolaylıklar dilerim sizlere.
Sağ olun, iyi yayınlar size de.
Hoşça kalın. Murat Savcı bizlerle birlikteydi. İzocam Genel Direktörü. Sektörü konuştuk. Yalıtım sektörüne dair bilgiler aldık kendisinden ve böylelikle enerji hattının sonuna geldik. Mutlu günler diliyorum.